Merhaba arkadaşlar. Yine nötre yakın bir yeşil açılış yaptık. Gerek halka arzlarımızda, gerek yan tahtalarımızda, gerek sinayi sektörümüzde ne yazık ki bu haftada istediğimiz güzellikte kapatamıyoruz. Yani o on bin üzerine bir türlü atamadık. Bırakın on bini, dokuz bin dokuz yüzleri yani zor görüyoruz. Bulls yatırım bugün borsada işleme başlıyor biliyorsunuz. Dün Balsu başlamıştı. Bulls tavan açtı. Teorik eşleşmede yetmiş yedi milyon vardı. Açılışta yetmiş bir milyon vardı. Halen şu an yetmiş bir milyon lot tavanda alış emriyle gidiyor. Arkadaşlar küçük tahta zaten el değiştirme oranları da halen şu sıralar çok düşük. yüzde sıfır nokta dört oranında devam ediyor. E, Balsu'ya bakarsak o da dün nötre yakın kapatmıştı. Hani artı dört artı beşleri gördük. Nötre yakın kapattı. Şimdi de yine nötr ve el değiştirme oranı yüzde altmış beşlerde. Balsu'nun el değiştirme oranları ne yazık ki yüzde altmış beşleri aşmış artık arkadaşlar. Yani bakıyoruz yeni halka arzı mı, spekülatif hisse mi? Yani ilk açılışta hani tavanı görmedik zaten, tabanı da görmedik. Hadi ona bir şey demiyoruz ama Balsu'nun ilk günden bu kadar çok satılması. E nerede kaldı bunların fiyat istikrarı? Nerede kaldı bunların iskontolu fiyatları? Yok. Yok tabii ki. Vişne Madencilik yine artı beş artılarda, altı altılarda seyrediyor. Güzel. Yani Vişne Madencilik birkaç gündür iyi ve Destek Finans da iyi. Tekrar edelim. Bulls yatırım bugün ilk işlem günüydü. yetmiş yedi milyon lot tavanda teorik eşleşmede alım, alım emri vardı. Açılışta yetmiş bir milyon lot şu an devam ediyor. El değiştirme oranı yüzde sıfır dört, yüzde sıfır beşlerde. Güzel gidiyor. Güzel gidiyor. Bakalım akşama kadar nasıl olacak. Bir de piyasayı takip edeceğiz. Piyasa bugün güzel haber gelecek mi? Bugün piyasa nasıl fiyatlanacak? Akşama kadar buradan yine sizlerle bilgi gelirse paylaşırız. Görüşürüz. Biz buradayız.